Merhaba arkadaşlar, Lezzet Dünyası kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle el açması milföy hamurundan hazırlamış olduğum harika bir ıspanaklı börek tarifimi paylaştım. Dışı çıtır çıtır, içi kat kat ve gerçekten çok lezzetli bir tarif. Kesinlikle ama kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Dilerseniz hemen tarifimin yapılışına geçelim. Bakalım siz de beğenecek misiniz? Önce uygun bir yoğurma kabının içerisine 1 su bardağı ılık süt. Bu arada su bardağım standart arkadaşlar, 200 milim olarak düşünebilirsiniz. Yarım çay bardağı zeytinyağı, isterseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Daha sonra şöyle bir tatlı kaşığı maya kullandım. Bir tatlı kaşığı kuru maya kullandım arkadaşlar. Sonra bir yemek kaşığı şöyle doluca tepeli bir şekilde toz şeker. Şöyle bir çay bardağı yoğurt kullandım arkadaşlar. Yoğurdun kıvamını görüyorsunuz. Ne çok sıvı ne çok katı. Bir tatlı kaşığı tuzu da ilave ettikten sonra şöyle karıştırıyordum. Bu arada bir yemek kaşığı sirke kullandım arkadaşlar. Tam unutuyordum ki son anda aklıma geldi. İsterseniz sirke yerine limon suyu da kullanabilirsiniz. Böylece hamurunuz daha çıtır olacaktır. Daha sonra şöyle görmüş olduğunuz gibi kontrollü bir şekilde unumu ilave ediyorum arkadaşlar. Ben bu tarifimde tam 5 su bardağı un kullandım. Her tarifimde mutlaka söylüyorum. Unu mutlaka kontrollü bir şekilde ilave edelim. Unun markasından miktarı değişebilir. İlk önce şöyle kaşığımla karıştırıyorum. Daha sonra istediğim kıvama geldikten sonra elimle yoğurmaya geçiyorum arkadaşlar. Bu arada görüyorsunuz ne kadar gideceğini tahmin ettiğim halde unumu kontrollü bir şekilde ilave ediyorum. Şöyle yoğurmaya geçiyorum arkadaşlar. Yumuşacık, ele yapışmayan, pürüzsüz bir kıvam alması gerekiyor. Şöyle mutlaka bir 5-6 dakika kadar hamurumuzu yoğuralım. İlk başta ele yapışacaktır ama yoğurdukça geçecek. Çok fazla sert olmasın arkadaşlar. Elimize yapıştıkça un ilave etmeyelim. Yoğurdukça kıvamını bulacaktır. Tariflerimi mümkün olduğu kadar püf noktalarıyla anlatmaya özen gösteriyorum arkadaşlar. Videomu sonuna kadar izler ve tariflerime tam anlamıyla uyarsanız arkadaşlar emin olun çok güzel sonuçlar elde edeceksiniz. Malzemelerimizin ziyan olmasını kesinlikle istemem. Hamurumu gördüğünüz gibi pürüzsüz bir kıvam alana kadar yoğurdum arkadaşlar. Daha sonra yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerini kapattım ve 8-10 dakika kadar dinlendirdim arkadaşlar. Ben bu dinlendirme aşamalarını gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Hepimiz biliriz ki hamur işi yaparken etrafı biraz dağıttığımız için bu dinlendirme aşamalarında ben hemen mutfağımı düzenlemeye geçiyorum.
Evet, şöyle bir 8-10 dakika kadar hamurumu dinlendirdim arkadaşlar. Kıvamı çok güzel oldu. Daha sonra şöyle tezgahımın üzerine hamurumu aldım ve gelişigüzel hamurumu kesiyorum. Ve sonra toplamda 8 adet beze yapacağım arkadaşlar. Bezelerimin büyüklüğü ne çok büyük ne çok küçük. Şöyle mandalinadan biraz daha büyük diyebilirim. Yani bu tarifimde tam 8 tane beze hazırladım. Hamurun kıvamı gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi pürüzsüz bir kıvam aldı. Bu dinlendirme aşamasına ve yoğurma aşamalarına mutlaka özen gösterelim ki arkadaşlar tariflerimizi çok daha pratik bir şekilde hazırlayalım. Daha sonra servis tabağımın içerisine unladım ve bezelerimi içerisine yerleştirdim arkadaşlar. Ve şöyle yine bezelerimin üzerine hava almayacak bir şekilde kapattım. Bezelerimi şöyle bir kenara aldım arkadaşlar. Şimdi ise ıspanaklı böreğimin iç harcını hazırlıyorum. Ben bir bağ ıspanağı daha önceden yıkadım ve küçük küçük doğradım. Daha sonra üzerine 1 yemek kaşığı toz biber, 1 tatlı kaşığı karabiber ve ilave ettim arkadaşlar. Daha sonra üzerine 3 yemek kaşığı zeytinyağı ilave edip karıştırdım. Bu tarifimde tuzu, ıspanakların sulanmaması için tuzu son aşamada ilave edeceğim arkadaşlar. Eğer bu aşamada tuzu ilave ederseniz ıspanaklar ciddi şekilde sulanır. Şöyle malzemelerimi karıştırdıktan sonra ıspanakları bir kenara alıyorum. Daha sonra hamurumu açmaya geçiyorum. Bir tane bezemi çıkarıyorum arkadaşlar. Diğer bezelerin üzerine yine kurumaması için kapatıyorum. Bezelerin altını üstünü biraz bol olacak bir şekilde unladım arkadaşlar. Hamuru çok fazla büyütmenize gerek yok. Hamurun kıvamı gerçekten dediğim gibi çok güzel oldu ve dinlendirdiğimiz için çok kolay bir şekilde bizi yormadan açılacak. Bütün hamurlarımı aynı şekilde açıyorum arkadaşlar. Hepsinin aynı büyüklükte olmasına özen gösteriyorum. Şöyle unlu bir şekilde açıyorum ki arkadaşlar, ben bir tepsimin içerisine hepsini üst üste yerleştireceğim. Siz videomu izlerken benim de sizden küçücük bir ricam olacak arkadaşlar. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Videolarımı sevdiğiniz kişilerle paylaşarak da bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımın büyümesi ve güzel bir yerlere gelmesi için sizin desteğinize çok ihtiyacım var. Ve ben gerçekten destekleriniz sayesinde kanalımın çok güzel yerlere geleceğine gönülden inanıyorum. Ayrıca son zamanlarda özellikle son videolarımda o kadar güzel yorumlar yazan arkadaşlar oldu ki hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Tariflerimin yapılışını ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum ama olur da atladığım, unuttuğum bir yer olursa yorumlardan bana sorabilirsiniz arkadaşlar. Mutlaka dönüş yaparım. Ayrıca tariflerimin yapılışını ve malzemeleri ayrıntılı bir şekilde açıklama kısmına yazıyorum arkadaşlar. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Ayrıca tariflerimi denerseniz olumlu veya olumsuz yorumlarınızı benimle paylaşırsanız gerçekten çok sevinirim. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Küçük bir yorum, küçük bir emoji, küçücük bir nokta da olsa gerçekten çok mutlu oluyorum ve bu şekilde bana destek olduğunuzu biliyorum. Destekleriniz için hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Evet, biz sohbet ederken ben bütün hamurlarımı açmış oldum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi hepsini tepsinin içerisine aldım ve birazcık unlu bir şekilde açtığım için görüyorsunuz hiçbir yapışma yok. Böyle hamurlarımı bir kenara alıyorum arkadaşlar ve bir tanesini tezgahımın üzerine alıyorum. Ara katlarına sürmek için 150 gram margarin erittim. İçerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ettim arkadaşlar. İsterseniz margarin yerine tereyağı da kullanabilirsiniz. Çok daha lezzetli olacaktır. Daha sonra şöyle bir yemek kaşığı veya 1,5 yemek kaşığı olarak ayarlayabilirsiniz. Hamurumun üzerine döküyorum ve elimle her tarafına değecek şekilde sürüyorum arkadaşlar. İsterseniz bu aşamada fırça da kullanabilirsiniz. Şöyle kenarlarından katlayarak her tarafına yağın değmesini sağlıyorum. Daha sonra karşılıklı bir şekilde iki kenarını katladım arkadaşlar. Şöyle videomda da görmüş olduğunuz gibi yine arasına yağ sürdükten sonra şöyle dörde katlıyorum arkadaşlar. Evet, birinci hamurum bu şekilde hazır. Hamurumu bir kenara alıyorum ve ikinciyi de aynı şekilde her tarafına değecek şekilde hazırlamış olduğum sosumu sürüyorum arkadaşlar. Daha sonra ilk hamurumu şöyle ikinciyi de yağladıktan sonra tam ortasına gelecek şekilde yerleştiriyorum. Yine aynı şekilde tıpkı birinci hamurumu yapmış olduğum gibi karşılıklı iki kenarını katladıktan sonra yine arasını yağlıyorum ve şöyle dörde katlıyorum arkadaşlar. Diğer hamurlarda da aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Toplamda 8 tane bezemiz vardı. Bu şekilde iki tanesini yağlayarak katladık. Toplamda şimdi 4 tane hamurumuz olacak arkadaşlar. Daha sonra buzdolabımın buzluk bölümüne yerleştirdim. Ve o arasındaki margarinin birazcık donması gerekiyor ki arkadaşlar hamurumuzu daha kolay açmamız için. Şöyle bir 15-20 dakika kadar ben dinlendirdim arkadaşlar. Şöyle ara ara kontrol edebilirsiniz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bu dinlendirdikten sonraki hali.
Tezgahımın üzerine yine çok az bir şekilde unladıktan sonra hamurumu büyüteceğim arkadaşlar. Ben yuvarlak tepsi kullanacağım için hamurumu yuvarlak bir şekilde açmaya özen gösteriyorum. İsterseniz kare tepsi veya dikdörtgen tepsi de kullanabilirsiniz. Hamurunuzu da o şekilde açabilirsiniz. Hatta kare tepsi kullanırsanız eğer hamurunuzu açmak çok daha kolay olacaktır. Ben oklava ile hamurumu açıyorum arkadaşlar. İsterseniz bu aşamada merdane de kullanabilirsiniz. Hamurlarımı tepsimin boyuna göre açtıktan sonra iç harcımı yerleştireceğim. Daha sonra tepsimin içerisine 1 yemek kaşığı kadar sıvı yağını her tarafına değecek şekilde şöyle görmüş olduğunuz gibi fırçayla sürüyorum arkadaşlar. İsterseniz yağlı kağıt da kullanabilirsiniz. İlk açmış olduğum hamurumu tepsime yerleştiriyorum. Şöyle elimle düzenledikten sonra hazırlamış olduğum ıspanaklı iç harcını şöyle hamurumun üzerine her tarafına değecek şekilde serpiyorum. Daha sonra elimle kenarlarına yayıyorum arkadaşlar. Bu arada hamurumuzun bütün katına ıspanaklı iç harcını kullanacağım. Toplamda 3 kat olacak arkadaşlar. İç harcını ona göre ayarlayıp kullanabilirsiniz. Diğer hamurlarımı da aynı şekilde büyütüyorum arkadaşlar. Yine aynı şekilde iç harcımı yerleştiriyorum. İkinci, üçüncü katını da aynı şekilde yerleştirdim arkadaşlar. Ve son olarak dördüncü hamurumu da açtım. Ve şöyle üzerine yerleştiriyorum arkadaşlar. Fazla gelen kenarlarını şöyle altına doğru katlayabilirsiniz. Bu aşamada hamurun kenarlarını mutlaka içine doğru yapıştıralım arkadaşlar ki hamur piştikçe, kabardıkça kenarları açılmasın. Ve daha sonra hamurumun şeklini, böreğimin şeklini vermeye geçiyorum. Tam ortasına ben borcam yerleştirdim arkadaşlar. Ben pizza dilimi yapacağım arkadaşlar. Tabi istediğiniz gibi dilimlere ayırabilirsiniz. Dikdörtgen, kare olacak şekilde de dilimler yapabilirsiniz. Ben bu şekilde dilimlere ayırdım arkadaşlar. İç harcı ıspanak olduğu için burada dilimlerken biraz zorlanabilirsiniz. Bu arada ben iç harcı olarak ıspanak kullandım ama dilerseniz içerisine kıyma veya peynir veya patates de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle kenarlarını dilimledikten sonra borcamı ortasından alıyorum ve aynı şekilde dilimliyorum arkadaşlar. Ara katlarına sürmüş olduğum sostan birazcık kalmıştı. Bunu ısıttım. Ben böreğimin yüzeyi için sürüyorum arkadaşlar. Böylece biraz daha canlılık verebilir. Daha sonra yüzüne sürmek için ben bir adet yumurta sarısı kullandım.
Şöyle böreğimin her tarafına değecek şekilde yumurta sarısını da sürüyorum arkadaşlar. Dilerseniz yumurta sarısının içerisine 1 yemek kaşığı yoğurt veya 1 yemek kaşığı süt de kullanabilirsiniz. Ve böreğimi ben görmüş olduğunuz gibi çörek otu ve susam ile süsledim arkadaşlar. Daha sonra önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırında tam 35 dakika pişirdim. Tabii ki pişme süresi fırından fırına değişebilir. Mutlaka kontrollü bir şekilde pişirelim. Ve görmüş olduğunuz gibi el açması milföy hamurundan hazırlamış olduğum ıspanaklı böreğim hazır. Böyle ilk sıcağı gittikten sonra kıvamını size daha yakından paylaşmak istedim ama dayanamadım. Sıcak sıcak sizinle kıvamını daha yakından paylaşacağım. Gerçekten denenmeye değer çok lezzetli bir tarif arkadaşlar. Yapılışı biraz aşama aşama olabilir ama bence çok pratik de bir tarif arkadaşlar. Eminim birçok işi biz severek yaparsak birçok işte başarılı olacağımıza inanıyorum. Hamur işinde hiç tecrübesi olmayan arkadaşlar bile bu tarifimde çok başarılı olacağına eminim. Dediğim gibi arkadaşlar, mutfağınızın şefi sizsiniz. Evet arkadaşlar, böreğimin kıvamı, görüntüsü, son hali de bu şekilde. Kesinlikle denenmeye değer bir lezzet, denenmeye değer bir tarif olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bugünlük de benden bu kadar. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yiyecek arkadaşlar şimdiden afiyet olsun. Allah'a emanet olun arkadaşlar.